Abi sıkıntı büyük. Büyüyorum ben.
Kalkıyor mu? Bak amacın olması lazım. Hedefin olması lazım. Beş dakikalığına zeki olacaksın.
Sen insan mısın ya?
Bu hayatta herhangi bir amacım yok.
Oğlum annen kuru pilav cacık yapıyor. Allah cezanı vermesin. Cacık mı yapıyorsun lan? Ancak...
Dünyada amacı olmayan tek insan ben olamam ki ya. Mesela Sercan var, Bakkal Metin var. Bir sürü adam var amacı olmayan ya. Ya Yılmaz Morgül var lan. Polis lan polis.
Aynen.
Polis.
Neyin peşindesiniz lan siz? Kelanak sürüsü.
Abi karı kız.
Ben hep Sercan zannetmiştim.
Neyi?
Erkek arkadaşını.
Canım hızlı. Ya sen Kim Kardashian'ın tüm sülalesi dahil o koca popolu kadınların hepsini takip ediyorsun.
Bu dönemde bilemiyorsun ki kim Kardashian, kim düşman yan. Ben o an bu an zannettim.
Sen kimin sevgilisine tokat atıyorsun? Ölümüne sevgiliyiz. Ölümüne sevgiliyiz.
Sevi sen bana kayacaksın galiba ya.
Kim kime kayıyor?
Aa! Benim adım da Onur. Amacı olmayan grubun kurucu reisiyim ben.
Grubunuzun bir milyon takipçisi var. Bir amacınız olsun ister misiniz?
Amacı olmayan grup neymiş görelim bakalım şimdi.
Konuşsana lan. Komünist misiniz lan siz?
Biz elhamdülillah Sivaslıyız ya.
Sivaslı mısın lan sen?
Ha?
Lan gel bakalım.
Ne oluyor lan Mahmut? Devam et.
Ben bir milyon üyesi olan bir grubun reisiyim ya. Rüzgarı arkamıza aldık.
Örgüt müsünüz lan siz? Tarikat mısınız oğlum? Nesiniz siz?
Biz zararı kendisine verenleriz. Hadi bakayım. Amacı olmayan grup.